Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P K X D Şehri. Kanalıma abone olduysanız, bu videoya like attıysanız, yorumunuzu yaptıysanız videomuzu anlatıyorum. Bugün Fish Tank'teki tüm balıklarımı yapmaya, toplamaya çalışacağım. Size Fish Tank'teki tüm balıklarımı göstereyim. Arkadaşlar Fish Tank'teki tüm balıklarımı gösteriyorum şu an. Bende bayağı bir balık var. Epiklerden lambuka balığını tutacağız. Bugün nadirlerden çikolata balığı ve şu radyoaktif balık lazım bize. Hadi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce almaya gidiyorum oltamızı. Ve sonra benim balık tutma yerime gidiyorum. Balık tutmak için benim iki yerim var. Birinci yerime gideceğim. Orada çok güzel balık oluyor. Burada yoksa diğer yere gideceğim ama. Bakın arkadaşlar, tam şurada benim yerim. Buradan şimdi yapalım. İnşallah güzel balık gelir ve alabilirim onu. İnşallah alırız. Bir anda videoda alalım lütfen falan dersem şaşırmayın. Bu güzel değil yani. Piranadır en fazla. bir met üç metre pirana bu. Deniz yıldızı ya da deniz yıldızı. Paylanço balığı otuz sekiz metre. Ya Allah bismillah. Attık. Bakalım güzel gelecek mi arkadaşlar? <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz. Oo, bayağı zorluyor bu beni. Ama bu bende olan balık olduğu net. Çünkü ben bu bal- voksel balık arkadaşlar bu. Voksel balığı. Voksel balığı güzel bir balık. Yani bu ama kaç metre voksel anlayamadım. Bir bir metre kalan... Ya nasıl kaçıyor ya? Uf. Kaçma mı? Uf, şuradan da çıkılmıyor ki. Yine mi çıkılmıyor? Ben de ya Allah. Uf ya uf. Onu kaçırmamam lazımdı. Onu kaçırdığım için kötü oldu arkadaşlar. O lambukaya benziyordu çünkü. O lambukaydı sanırım o ya da atapottu. Atapotu alması çok zor. Parti kalamalı yakaladık. Evet ya Allah bismillah. Evet, tam kayalığın dibi. Burada da güzel balık oluyor. İnşallah çikolata balığı gelir. Arkadan minik bir ses geldiyse özür dilerim.
Buna, bu çok güzel değilmiş arkadaşlar. Çünkü ben bunu tek elimle yakalıyorum. P K X D şehri güzel mi? Güzel mi? Denizin içine girmek hiç de güzel değil. Arkadaşlar bu nasıl konuşuyor ya? Balık tutmayı seviyor musun? Evet. Arkadaşlar. Öyle. Hadi bir çikolata balığı ol. Ne olur ya da radyoaktif ol. Radyoaktif burada en zor bulunan balık türü. Evet arkadaşlar. Bugün video zar zor çekiyorum, haberiniz olsun. Yarın ama büyük bir olasılıkla video gelmeyecek. Ama gelirse yüzümle ilk videom gelecek. Avşa'dan dönüş videosu üç ayın sonunda Avşa'dan dönüyorum ve daha güzel videolar çekiyorum. İnternet sıkıntısı yok çünkü artık. Evet. Evet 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 tuttum artık. Ya ne zorladı ha. Voxel balığı. Voxel balığı arkadaşlar destansı. Şimdi ya hak diyoruz ve atıyoruz. Haydi çikolata balığı, lambuka ya da radyoaktif balık çıksın. Ben de olmayan çıksın diyorum ve atıyorum. Oo, bu kötü ya. Bu kötü. Bu bende olan bir balık. Parti kalamalı işte ya. Parti kalamarına çok zor tutulan bir balık. Parti kalamalı çok zor tutulan bir balık. Kesinlikle. Bakın arkadaşlar, lambuka, radyoaktif, çikolata balığı. Bu üçünü toplarsam tamamım. Radyoaktif için ama o uzay yerine gitmem lazım. Ama ben bunda da güzel bir şey gelmezse diğer yerime gideceğim. <coughs> Diğer yerime gitmem lazım. Bunda da güzel bir şey gelmezse. Arkadaşlar. Oo, bu güzel. Bir anda aşağı inecek, izleyin.
Arkadaşlar, lambuka balığı en fazla mağaranın içinde oluyor. Bugünkü amacımız ilk lambuka balığını yakalamak olduğu için mağaraya gideceğiz. Sonra çikolata balığını yakalamak için bir yere gideceğim. Ben yerlerini biliyorum onların. En çok çıkan yerlerini biliyorum. Çikolata balığı bu denizde çıkıyor. Hemen şuralarda atarsan çıkıyor. Radyoaktif balık için bayağı iyi bir yer biliyorum. Bana şuradan bir ahtapot çıkıyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya gelelim ve buradan atalım, balıkçılığa başlayalım. Haydi lambuka, tam akıntıya attım lambuka gelsin diye. Lambuka akıntıda yaşar arkadaşlar oyunda. Baksanıza, lambuka bile gelmiş olabilir. Lambuka ama çok hızlı bir balık değil ya da bu çikolata balığı, çünkü çikolata balığına benziyor. Parti kalamalı. Rekorum arkadaşlar, rekor kırdım, rekor kırdım. Rekorum yoksa doksan dokuz muydu benim? Yes, rekor kırdım. Arkadaşlar rekorumu kırdım. doksan yediden doksan sekiz metre. Parti kalamalı yaptım. on dördüncü parti kalamalım bu benim. Benim hedefim güncelleme bitene kadar yüz tane par doksan dokuz tane parça kalamalı yapmak. Bir sonraki videomuzda az çok anlayabiliyorsunuzdur ondan dolayı. Evet, yes, parti kalamalı yine. Parti kalamalını doksan dokuz tane yapınca güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Tüm balıklardan doksan dokuz tane yapmak istiyorum yani arkadaşlar. Tüm balıklardan doksan dokuz tane yapsam. Oo, bu çok zorlu. Lambuka arkadaşlar. Lambuka, lambuka, lambuka. Lambuka'ya benziyor bu çünkü çok zorluyor. Lambuka bayağı hızlı bir balıktır arkadaşlar. Oyunda. Hup. Kaçtı kaçtı ki kaçtı. Hadi hadi gel buraya. Arkadaşlar döndürüyorum. Turunculaştı. Yeşilleşiyor arkadaşlar. Bayağı yeşilleşti şu an. Bayağı fazla yeşilleşti. Şu an kaçması çok zor bir şey. Çünkü tamamen kırmızı olması bayağı zor. Haydi bir lambuka mı? Pirana mı? Az seni gidi pirana ya. Piranalar çok, piranalardan artık çok nefret ediyorum. iki metre falan geliyor. on metresi falan çok zorluyor. Nasıl su yok? Nasıl su yok burada?
Ya arkadaşlar bak yapıyor. İlla bana buraya attırıyorsun yani ya. İlla bana bunu buraya attırıyor. İnşallah bir metrelik ya da üç metrelik ahtapot gelir. Bu pirana. Pirana değil. Değil pirana. Pirana hayatta olamaz. Pirana hayatta olamaz, çektim. Çünkü arkadaşlar pirana hayatta olamazdı o. Benim diğer yerim de var. Orası da çok güzel bir yer. Şimdi Lambuka'nın tam yerine gidiyoruz. Bu balık da Lambuka değilse. Allah'ım inşallah bu balık bende olmayan bir balıktır. Çizgili gaga balığı. Size de balıkları göstermiş oluyorum arkadaşlar. Hem sizin için de bu iyi. Şimdi arkadaşlar diril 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 hoppa. Evet, tam yerine attım. Arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar. Çok kolay bir balık geldi. Bu lambuka iki metre falan, ay iki santim falandır. Parça karamalı. Çünkü parça karamalı geçti tam. Tam ben attığımda. Evet, tam yerine geldik. Oraya değince mülk oluyor. Şurası ama daha iyi bir yer. Bakın arkadaşlar, balıkların çıkma alanları var. Lambuka balığı daha çok ben burada gördüm. Mağaranın akıntısında lambuka balığını çok görüyorum ben. Bir tane destansı çıkarsam benden mutlusu yok. Şu anda çıkaramıyorum işte. Artık yeter parça karamalı parça karamalı. Ben de ne yapacağımı biliyorum. Buradan evet, tam yerine attım. Arkadaşlar. Ben de böyle tutarım o zaman. Baksanıza arkadaşlar nasıl hızlandı. İnşallah bu çikolata balığıdır. Bu çikolata balığına da benziyor çünkü. Ama değil. Net değil. Net çikolata balığı falan değil arkadaşlar bu. Hemen hemen arkadaşlar şuradan şuna şöyle bir balık tutalım. Yatarak balık tutuyorum arkadaşlar şu an oyunda. Yatarak balık tutuyorum. Neredeyse.
Yatarak. Arkadaşlar. Arkadaşlar olan bu inşallah bu ra- radyoaktiftir. Arkadaşlar. Ben on dört balığı yakalayınca ne yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Yeni balıkları bekleyeceğim. on beş olunca o on beşinciyi yakalayacağım. Hemen arkadaşlar geçelim. Alıyoruz. Şimdi bunu almaya gidiyorum. O içeri girdiği sürece ben bana daha fazla yeşil oluyor ve geliyor. Ya voksel balık. Voksel balık geldi ya. Voksel balık da güzel bir balık da. Yani voksel balığı ben bayağı fazla tuttum. Destansı bir balık kendisi. Evet, belki buradadır lambuka balığı da. İnşallah son destansı balığım da budur. Yeni gelene kadar umarım so sadece bu vardır da. Umarım bende olmayan bir balıktır ama bende olduğu net. Bu deniz yıldızına o kadar fazla benziyor ki. Koy balığına da benziyordu. Çünkü bakın arkadaşlar. Koy ve deniz yıldızı suyun dibinde de oluyor. Daha çok. Hoppa. Ah be, yetişemedim. Hemen tekrar yapalım. Hoppa. Hoppa. Hayır ya. Hop hoppa. Hop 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 hoppa. Hadi arkadaşlar artık geçme yeter. Vallahi yoksa o son taktiğime geçeceğim. Hoppa. Son taktiğimde de de artık orada radyoaktif balık çıkarmam lazım. yirmi dakika süren var size. Umarım alabilirim bari bir tane yine. Bu videoyu dün çekecektim. Bir saat falan ben uğraşacağım arkadaşlar. O zamana kadar gelir. Paylanço balığı geldi. Ben şimdi hızlıca gidiyorum almaya. Hemen şuradan çık, şuradan geç. Bu son atışım olsun. Videomuz bayağı fazla uzadı çünkü. Yarın bu videonun isterseniz part ikisini çekebilirim. Evet arkadaşlar. Ne, suda mı?
Evet arkadaşlar, bu güzel bir balık değil. Ben bunu hemen alıyorum. Hem de tek elimle alıyorum arkadaşlar şu an. Tek elim. Ve aldım paylanço balığını. Arkadaşlar yirmi dakikalık süre içinde de bir güzel balık alamazsam videoyu kapıyorum. Bir balık inşallah alırız. Radyoaktif balığı çok almak istiyorum. Ama alamadım. Sanırım da alamayacağım. Böyle giderse. Saate bakalım, daha saat on iki. Evet, bu güzel bir balık. Balık. Arkadaşlar bu pirana. Net pirana ya da voksel balığı ya da ahtapot. Bu pirana. Neye benziyor? Almalıyım da size de göstereyim. Bu belki de başka bir balıktır. Anlayamıyorum. O dönüşleri falan yapıyor. Bu balık değişik sanırım. Ama piranaya bayağı fazla benziyor. Bakın bu pirana olması net gibi bir şey şu an. Ya ben tahminlerimi söylemiyorum. Voksel balık. Bende olan bir balık olduğu kesin. Çünkü ben bunları bunu daha önce gördüm bu hızda. Yani parti karamalı olabilir. O da zorlayabiliyor ama pirana dediğim gibi. Çünkü piranalar daha çok böyle oluyor. O zaman ben de şöyle tutacağım. Tamam, tutacağım. Yere baksanız arkadaşlar. Suya girmemiş neredeyse. Arkadaşlar kancası suya girmemiş. Ben şu an çok rahatım. Çünkü balık koi balığı arkadaşlar. Bu ya da deniz yıldızı. Bu ya koi balığı ya da deniz yıldızı. Artık anladım. Geldi arkadaşlar. Koi balığı ya da deniz yıldızıdır bu. Bakın arkadaşlar nasıl da biliyorum deniz yıldızı ya da koi balığı olduğunu. Çünkü çok dipteler onlar ya. İzleyin arkadaşlar. Bum bum. İnşallah bunda güzel bir balık gelir diyorum. Bu video ama tam yirmi dakika. Bu video tam yirmi dakika.
Evet arkadaşlar. Şu an bu da Japon balığı. Sonunda bir Japon balığı geldi ya. Sonunda bir Japon balığı. Ben bir tane de kulübe katılayım. Arkadaşlar hmm, nerede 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 bulabilirim güzel bir kulüp. YouTube'a berbat takipçilerine girelim, boş verin. Umarım birincisindir, yoksa giderim. Ne? Çık acil çık. Çıkalım arkadaşlar acilen. Çıkalım, hiçbir şeyleri yok çünkü. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Hiçbir balık yakalamadım. Görüşmek üzere. Bay bay.